Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, herkese selamlar, ben Zroxs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yeni ajanımıza dair ilk görüntüler sızdırıldı. Hep beraber bu görselleri inceleyeceğiz. Lafı uzatmayalım, videoya geçelim. Bu görselle başlayalım. Ajanımızın yeteneklerine dair önemli bilgiler veriyor bu görsel. Bakın burada belli bir alan görüyoruz. Bakın şu şekilde ve de bu alanın bakın şu şekilde mesela Killjoy'un alarm botu, şurada taretidir vesairedir. Bakın bunlar etkisiz hale getirilmiş. Bu şekilde bir yeteneği olacağı zaten biliyorduk. Şurada da ajanımızı görüyoruz. Bu şekilde bir yeteneği olacağını buradan çıkartabiliyoruz. Başka bir görselde ise bakın bu şekilde elinde bir cihaz tutuyor. Bu cihaz büyük ihtimalle işte o yetenekleri devre dışı bırakan cihaz vesairedir. Ajanımız da bu şekilde güzel duruyor bayağı. Bu şekildeydi bu görselimizde diyelim. Evet, videoyu hiç uzatmak istemiyorum. Yeni ajanımız bu şekilde zaten görüyorsunuz. Daha ayrıntılı bilgiler geldikçe sizlerle paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu şekildeydi yeni ajanımızın görüntüleri. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.